Atı üzerinde Fatih Sultan Mehmet Han, Akşemseddin ve Alpler, arkalarında da mehter takımı ve onlara eşlik eden halkımızla Selimiye Meydanı'na kadar yürüyor.
Anadolu Gençlik Derneği Edirne Şubesi 26 Mayıs Pazar günü İstanbul'un Fethi Edirne'den Başlar programı düzenleyecek. AGD Edirne Şubesi Başkanı Abdülhamit İriş bugün dernek binasında gazetecilere yaptığı açıklamada programın saat 18'de Tophane Bayır mevkiinden başlayacağını söyledi. İriş, temsili Fatih Sultan Mehmet'in atı üstünde, hocası Akşemseddin ve Yeniçerilerle birlikte Mehter Takımı eşliğinde Selimiye Meydanı'na kadar fetih yürüyüşü yapılacağını kaydetti.
Bizler Anadolu Gençlik Derneği olarak 2006 yılından beri milletimizin hislerine tercüman olmak adına İstanbul'un fethini Edirne'den başlayarak kutluyoruz. Sultan Fatih'in fetih yoluna çıkışını sembolize eden İstanbul'un fethi Edirne'den başlar programını tarihi Top Dökümhanenin bulunduğu yerde Tophane Bayırı'ndan başlatıyoruz. Fetih Yürüyüşü adını verdiğimiz programda önde temsili olarak atı üzerinde Fatih Sultan Mehmet Han, Akşemseddin ve Alpler, arkalarında da mehter takımı ve onlara eşlik eden halkımızla Selimiye Meydanı'na kadar yürüyoruz. Program Kur'an tilavetiyle başlıyor, mehter konseriyle nihayete eriyor.